Gururlandık, gururlandık. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Genel Başkanımın selamını ileteyim, üstünde kalmasın.
Aleykümselam, aleykümselam. Genel İdare Kurulu üyelerimizin ve milletvekilimizin eşleriyle birlikte Anneler Günü kutlaması için toplanmış bulunuyoruz.
Ben sevinçten havalara uçtum. Arkasından bir müjdeli haber daha. Arkasından bir daha bir daha derken şu an çok mutluyum. Çok.
Biz İstanbul'da başkanım inşallah biz kız kardeş olarak tüm başkanlarımla el ele kol kola yan yana yürümek niyetindeyiz.
Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu'nun özellikle siz hanımefendilere ve bütün teşkilatlara selamı var. Varlığınız İYİ Parti'nin yarısı ama ben biliyorum ki bütün Türkiye'yi siz değerli hanımefendiler omuzlayacaksınız. Hepinize çok çok selam var. Ülkeyi yönetenlerin 23 yıldır nasıl hareket ettiğini görüyorsunuz. En son yaşadığımıza bakın. 15 bin şehidin, 22 bin gazinin müsebbibi İmralı canisine umut hakkı vaat ederek kısmen özgürleştirecekler ve terör örgütünü de legal bir yapıymış gibi fesihten bahsediyorlar. Kim verecek onun bedelini? Biz demokrat, kalkınmacı, milliyetçi, Atatürkçü ve cumhuriyetçi bir parti olarak siyasetin tam da merkezindeyiz. Herkese kapımız açık. Atatürk kimsenin inhisarında değildir. Milliyetçilik kimsenin inhisarında değildir, tek elinde değildir. Cumhuriyetçilik de öyle, demokratlık da öyle. Biz bütün Türkiye'nin bu özelliklerini, insanının özellikleriyle, toplumun kritikleriyle beraber birleştirip İYİ Parti'de 7 yıl önce yola çıktık. Şimdi de liderimiz Musavat Dervişoğlu'nun partiyi yeniden getirdiği yerden daha ileriye götürmek boynumuzun borcu. Bütün Ankara'yı nasıl ayağa kaldırdığına şahidim. Yine şahitlik etmek istiyorum. Yeniden bir kez daha. Burada kaç kadın var bilmiyorum. Belki 150 kadın vardır. 150 kadından, buradaki 150 kadından bir ay içinde birer üye istiyorum. Bir tane. Bir ayda bir üye. 300 kişi olursunuz bir anda. Ve o 300 kişi İstanbul'u hallaç pamuğu gibi atar. Teşkilatlara güç verir. Ve biz ana teşkilat yapısının içinde bir yapıyız. Ana teşkilata güç veriyoruz. İlde teşkilat başkanı il başkanıdır. İlçede ilçe başkanıdır. Ayrı bir oluşum, ayrı bir yapı, ayrı devam edecek bir şekilde değiliz. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum.